Minik kelebeklerin biz ne demiştik? Beslenme şekillerine göre canlılar kaça ayrılıyordu? Üç. Aferin. Neden? Kendi besinlerini kendileri ürettikleri için. Aferin size. Üretici olduğunu kanıtlar mı bize? Evet. Evet. Peki fotosentez için ne şarttır minik kelebeklerim?
Güneş ışığı.
Aferin. Başka?
Klorofil.
Aferin. Çok iyi. Tüketiciler kimlerdir? Parmakla. Yeşiller dediğim, de, dememizin sebebi neydi? Sadece beslenmeleri. Peki bir de ayrıştırıcılar demiştik, hatırlıyor musunuz? Bunların diğer adı neydi? Yan tarafı dediğimiz ne oluyor?
Göster.
Hepsi. Ne oluyor? Hepsi.
Evet. beş A, beş B, beş C, beş D sınıfımız olsun. Olsun. Burası sınıflar. beş B sınıfı, beş C sınıfı ve beş D sınıfı. altı, sekiz, on kişi. Sütun grafiğini bu şekilde oluşturuyoruz değil mi? Evet Baki.
Biliyorum.
Merhabalar.
Merhaba hocam hocam.
Hoş geldiniz.
Tokalaşalım hocam.
Merhaba. Sana da merhaba. Nasılsınız?
Sağ olun hocam, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Mustafa'cığım, O B P puanını doksan beş diye biliyorum, değil mi?
Hı hı.
E, yüzdelik dilimin kaçtı?
on bir virgül seksen dokuz hocam.
Genel olan. Erdemli Borsa Fen Lisesi var. E, bir de istersen Tevfik Sırrı var.
Hı hı.
Bu iki okul için konuşalım.
Hocam bunlar e, okul puanı mı yoksa L G S ile alıyorlar bunu?
E, L G S puanıyla, L G S yüzdelik dilimiyle alınacak bunlar.
İkisi de. Ha, Tevfik Sırrı da L G S ile alıyor.
Aynen, Tevfik Sırrı da öyle. E, Erdemli'de pansiyon durumu var. Onu söyleyeyim, hani onu düşünürseniz. Şimdi ben Mustafa o zaman şöyle bir tercih yaparız hani L G S puanıyla. Erdemli Borsa İstanbul Fen Lisesi yaparız.
Tamam.
Bir tane.
M T S'nin puanı oran daha mı yüksek hocam?
Evet.
Hmm.
Eğitimde fırsat eşitliği ilkemiz kapsamında iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında otuz iki kurs merkezimize yaklaşık dokuz bin öğrencimize eğitim verdik. Bu kurs merkezlerimizden yirmi biri L G S kurs merkeziydi. Bugün de L G S sınav sonuçları, yerleştirme sonuçları açıklandı.
Geçen yılki başarımız iki yüz yetmiş dört öğrencimizi Fen Lisesi ve nitelikli liselere göndermiştik. Bu yıl başarı ivmemizi arttırdık ve üç yüz kırk öğrencimizi iyi okullara gönderdik. Bunun gururunu yaşıyoruz. Şimdi öğrencilerimizle, velilerimizle bir aradayız. Bu güzel haberleri paylaşıyoruz ve Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak eğitime desteklerimiz devam edecek, artarak devam edecek. Önümüzdeki yıllarda da sınava hazırlamış olduğumuz çocukların başarılarıyla gurur duyacağız.
Hocalarımla aram iyiydi. E, süreç zordu. Bu sene e, sınavda ayrıyeten geçen seneye göre biraz daha zordu. E, öğretmenlerimin e, yardımıyla sınav daha kolay hale geldi benim için. E, bu yüzden iyi bir e, sonuç aldık sınavdan. İyi bir nitelikli okula gittik. Kurs merkezlerinin öğretmen kadroları çok iyi. E, bu kadrolar iyi olduğu için e, bizim de başarımız ona göre yüksek, yüksek oluyor. Bu sayede nitelikli okullara gidebiliyoruz. Hayalim bu okuldu. Ben e, bu Büyükşehir Belediyesi'nin kurs merkezleriyle iyi bir sonuca ulaştım ve hayalimi başardım.
Ya çok memnundum açıkçası. Yani bütün öğretmenlerimiz bizle çok ilgilendiler. Yani her zaman yanımızda oldular, sürekli bize destek oldular. Sınav süreci olduğu için tabii ki zordu benim için. Ama hocalar stresimizi aldı, bizi sürekli motive ettiler. Onlar sayesinde çok istediğim bir lise geldi. Çok mutluyum yani böyle güzel bir lise kazanabildiğim için. Yani onlar olmasaydı belki de yapamazdım. Teşekkür ediyorum hepsine.
Hocalar ilgilendi bizle, etütler verildi, koçluk sistemi vardı. Memnunum, herkes çok samimiydi yani, sosyal bir ortamdı. Yani ücretsiz olmasında aslında büyük bir fayda var. Özel dershaneler bu konuda parayla biraz abartabiliyorlar. O yüzden hem ailem açısından hem bizim açısından, bizim açımızdan daha iyi oldu. Hayallerime Büyükşehir Belediyesi ile ulaştım.
Kursumdan oldukça memnunum. Hem öğretmen açısından hem verilen eğitim açısından. Gerçekten hem öğretmenlerin ilgi alakası hem de verilen eğitim olabileceğinin en iyisinden de iyiydi bence. Öğretmenlerin bize yakınlığı, sürekli iletişimde olması bize bu süreci oldukça kolaylaştırdı. Ve hedefimize ulaşmamızdaki süreci çok daha fazla hızlandırdı. Motivasyonumun düştüğü zamanlar her zaman oldu, yani normal olarak. Ama öğretmenlerimin desteğiyle beraber bunu da aşmayı başardım. Başkanımıza öncelikle çok teşekkür ederim böyle e, faaliyetlerde bulunduğu için ve e, durumu olmayan öğrencilerin ve potansiyeli olanların da önünü açtığı için baktığımız zaman. E, öğretmenlerime de çok minnettarım açıkçası.
Yani çok güzel bir merkez. Yani kendi çabası da vardı tabii ama öğretmenlerimiz de çok güzel yol gösterdi bize ilerlememiz için. Oğlum okuldan oraya gelip orada yemek yediği de çok oluyordu. Tertemiz yemekler, tertemiz okullarımız, öğretmenlerimizin ilgi alakası. Yani özel bir dershaneye göndermiş gibiydik.
Yani aynen bu başarıyı aldık oğlumuzdan. Yani Vahap Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz bu konuda.
Yani özellikle öğretmenlerin ilgi alakası gerçekten çok iyiydi yani. Kendim de gözlerimle bizzat şahit oldum gidip konuşmalarımda. Yani gerçekten bir abi bir abla gibiydiler. Çok güzel ilgilendiler. Yani zorlu bir dönemde atlattık. Yani bu dönemde de sağ olsunlar çok destek oldular. Ücretsiz olması tabii ki çok büyük bir artı. Yani fırsat eşitliği sağlıyor bir noktada. Ee, artı olarak da yani eğitim belki de birçok özel kurumdan çok daha iyiydi yani ilgi alaka açısından. Başkanımıza da teşekkür ediyoruz.
Dershaneye gönderemeyecektik. Belediyemizin bu hizmeti bizim çok faydamız oldu yani. Eğitimde eşitlik, fırsat eşitliği oluyor. Yani öbür türlü bizim kendi başımıza belki bunu sağlama imkanımız olmayacaktı.